Şimdi insanlar tabii gençken daha duygularını ifade edebiliyorlar ama belirli bir yaştan sonra ve evlilik belirli bir süre geçtikten sonra özellikle erkeklerin bizim ülkemizde hani kadın sevdiğini söyleyebiliyor da erkek sevdiğini söylemekten imtina ediyor.
Sevildiğini bil canım, ne gerek var?
İşte anlasana, seni seviyorum yeter.
Sevildiğini bil yeter. Söyledik ya bir kere.
Halbuki buradan erkeklere de seslenmek lazım. Hayır, niye söylemiyorsunuz sevdiğinizi? Neyiniz eksilir? Niye erkekler böyle düşünür?
<laughs> Niye erkek?
Size soracağım tabii.
Şimdi şöyle, ben bunu biliyorum.
Hem işin uzmanı olarak hem de hem bilirkişi olarak hem de bir erkek olarak.
Ben bunu biliyorum. Ben bunun cevabını biliyorum.
Nedir?
Şimdi evlenmeden önce evliliğe hazırlıkla ilgili yeterince evliliğe hazırlanamayan insanlar birlikte yaşama kural ve kaidelerini tam olarak kendilerine sindiremedikleri ve içselleştiremedikleri için evlilikte karşılaşacağı durumlarla alakalı mevziyi alamadıkları için, doğru mevziyi alamadıkları için evliliğin ne anlama geldiğini bilmiyorlar.
Hı hı.
Şimdi siz hanımefendinin, eş olmanın refika, mesela bizde çok güzel bir kelime vardır. Nedir o? Refika. Refika nedir? Hanımefendi için refika, beyefendi için refik kelimesini kullanırız biz. Refika yol arkadaşı demek. Şimdi yol arkadaşlığı yapmayı bilmeyen, karşı taraftaki hanımefendinin ya da beyefendinin ne anlama geldiğini bilmeyen, bir arada yaşamanın kural ve kaidesini bilmeyen, hatta evlenmeden önce duygu olarak geçen programımızda kısmen değinmiştik. Şefkat gibi, merhamet gibi, saygı gibi, güven gibi, sadakat gibi, samimiyet gibi, sabır gibi duygulardan mahrum olarak evlenirsen ev olursun. Hani karın, özür dilerim, karın seni tutar ya da herif seni tutar. Hani askere gidince adam oluyoruz ya biz. Böyle bir mantık var.
Evlilikte keramet vardır.
Niyeyse bir önceden... He?
Evlilikte keramet, nikahta keramet vardır.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle o evlilikte keramet vardır. Onu bir açmak lazım. O sözü, sevgili peygamberimizin hadisini bir açmak lazım. Diyerek evlendirilen insanlar karşı taraftaki insana işte o sevgi, bırak sevgi sözcüğünü doğru düzgün iletişim bile kuramaz. Karşısındaki insan da iki kelam bile edemez, konuşamaz. Bırak az evvel sizin söylediğinizden yola çıkarak. Nasıl söyleyecek? Bu bir. İkincisi toplumsal baskı maalesef. Erkek adama biçilmiş bir rol var. Ya bismillah ya. Erkek adama demiş ya ağır ol abi ya. Öyle hemen açılma, saçılma. Duygularını çok belli etme. Aa, gözyaşlarını da içinde sakla canım, hiç ağlama da. Sen duygu olarak erkeğe biçilen toplumsal bir rol var. Yanlış bir rol. Diyor ki sen ağırsın, sen biraz şey takıl, duygularını kadına çok fazla belli etme. Bak ne yaparsan duygularını belli edersen, hani çok sevildiğini hissettir, sevdiğini hissettirirsen, böyle bir şey olabilir mi ya? Toplumsal olarak erkeğin baskılanması gibi bir durum söz konusu.
Ama hayatta garip bir denge var Zekeriya Bey.
Evet.
Bir de şöyle, ay hep ben konuşuyorum, siz de konuşun. Hadi arayın telefonlarımızdan. Anlatmak ve sormak istediğiniz neyse lütfen siz de programa dahil olun. Sevgiyi belli etmek dediniz ya, aslında bu kadın için de erkek için de aynı pencereden bakılması gereken bir durum.
Hı hı.
Kadın da ne kadar çok fedakarlık ederse, sevgisini o kadar ne kadar belli ederse erkek de o kadar nankör olabiliyor, biliyor musunuz?
Yani bu sadece erkeğin kadına sevgisini göstermekle ya da kadının erkeğe sevgisini göstermesiyle ilgili bir şey değil. Yani her zaman saçını süpürge edip fedakarlık gösteren, gerçek sevgiyi gösteren maalesef bu fani dünyada,
Nankörlüğe uğramış.
evet.
Bana bunu çok sorarlar. Hocam ben saçımı süpürge yaptım. Hocam siz o televizyonlarda anlatıyorsunuz ya. Ben süslendim, püslendim, her türlü şeyi yaptım, her türlü fedakarlığı yaptım. Karşında bana bunu yaptı diyenlere ben güzel bir cevap veriyorum.
Ne diyorsunuz?
Şöyle diyorum. Diyorum ki bakın. Bir, bu hayatı niçin yaşıyorsunuz? Hayattaki varlık amacınız nedir? İki, bu evlilikteki sizin konumunuz ve pozisyonunuz nedir? Ne anlam ifade ediyor? Üç, siz bu evliliğin ya da bu ailenin, bu birlikteliğin devamını istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Birincisi, o onun imtihanıdır. Ben benden sorumluyum. Ben her zaman için iyi olmak, iyi davranmak, iyilik yapmak, güzellik yapmak, kendime bakmak, aile için yatırım yapmak durumundayım. Ha ben bunların hepsini yapıyorum. Karşı taraftaki insan yapmıyor hocam. Soru bu genelde böyle geliyor buradan sonra. Ben her türlü şey yapamam ama yapmıyor. O sizin kendinize saygınızdır. Siz kendinize saygı gösteriyorsunuz. Karşı taraftaki insan bunu anlamalı mı? Elbette anlamalı. Nankörlük yapmamalı. Elbette yapmamalı. Ama karşı taraftaki insan size sizin yapmış olduğunuz iyiliklerin ve fedakarlıkların karşılığında sizin arzu ettiğiniz davranışları göstermiyor diye siz bu davranışlardan vazgeçecek değilsiniz. Ya da vazgeçmemelisiniz. Bu sizin kendinize olan öz saygınızdır diyorum ben. Ha bunun karşılığında efendim sizin yaptıklarınızın misli, hatta daha fazlasını verecek insanlarla da karşılaşırsınız. Ama tam tersine sizin dediğiniz gibi maalesef günümüzde özellikle nankör ve vefasız insanlarla karşılaşırsın.
Vefasızlıkla da karşılaşabiliriz.
O insanlardan da uzak durmak lazım.
Evet. Bu sabah bir psikiyatr arkadaşımla sabah işte kahve içtik çok erken saatte, böyle saat 7 gibi öyle dertleşirken dedim ki keşke aslında yine bu aşk mektubu bulunmuş ya, 61 sene önce yazmışlar, işte duvara koymuşlar. O haberden yola çıkarak keşke dedim aşkın şöyle bir ilacı olsa, aşk acısının. Hani ağrı kesici, başın ağrıdığı zaman ağrı kesici alıp başın ağrısı geçiyor ya. Aşk acısının da bir ilacı olsa.
Evet.
Şöyle put yutsak acı bitse.
İbn Sina ilk bu tanımı yapmış bu aşk acısıyla ilgili. 800'lü yıllarda İbn Sina'nın yapmış olduğu bir tanım bu. Kara sevda, hatta adını da öyle koymuş. Yani bu aşk hastalığıyla alakalı o ilk zamanlarda buna benzer aslında aşkın kendisi ağrı kesici özelliğe sahiptir.
Nereye ağrı hiç kesmiyor.
Diyor.
<laughs> Daha çok acı veriyor.
Aşkın tam tersine mesela insan vücudunda bazı hormonlar var Nur Hanım. Ne hormonlar? Dopamin, serotonin, oksitosin, endorfin.
Dopamin. Hı hı.
Bunlar bir hormon. Peki bu hormonlar ne zaman en çok salgılanıyor?
Dopamin mesela karşındakinden haz duyduğun zaman, o aşkı güzel yaşadığın zaman <laughs> hop dopaminin yükseliyor.
Peki serotonin?
Serotonin de mutluluk hormonu.
Oksitosin?
O annelik, bağlılık.
Bağlılık hormonu. Ama son zamanlarda uzmanlar oksitosin hormonunun aşk hormonu olduğunu söylüyorlar. Neden?
Aa,
Tabii aşk hormonu diye söylüyorlar. Sebebi de şu, ben söyleyeyim size. Mesela anneyle genelde kadınlar doğum yaptığı zaman ortaya çıkan bir hormon değil mi bu? Bağlılık hormonu.
serotonin.
Eğer o hormon annede salgılanmazsa annenin o çocuğa bakışı çok fena olabilir. Çünkü niye? Düşünsenize karnınızda 8 ay, 9 ay sizi rahatsız eden bir varlıkla o hormon salgılanıyor ve son zamanlarda uzmanlar, bakın araştırın, bunun aşk hormonu olduğunu söylüyor. Serotoninin peki dengesi yukarıda olursa ne oluyor? Aşk oluyor. Aşağıda olursa nefret oluyor. İkisi aynı çizgi üzerinde giden en şey duygular güçlü.
Ama o da acı veriyor, o da acı veriyor. Aşk acısı da.
Hayır, tam tersine yukarıda olduğu zaman size mutluluk veriyor.
Aşk acısı.
Hücre yenilenmesi yapıyor. Tabii aşk bedende olduğu zaman
Nasıl yani? Aşıkken böyle aşk acısı çeker hücrelerim mi yenileniyor diye düşünmem lazım.
aşk acısı çekmek ne demek? Şu mu? Hani ayrıldınız, birisine kavuşamıyorsunuz, acı çekiyorsunuz.
Tabii.
İşte ona kavuşmak için mücadele ediyorsunuz.
Aşk acısının başka tanımı yok ki, ne var?
Bu aslında, bunlar kıymetli şeyler aslında.
Rabbime şükürler olsun hücrelerim yenileniyor diyeceğiz.
Evet.
Amerika'da bir araştırma yapılmış.
Güzel şeyler bunlar.
Aşk acısı sonuçlar çok ilginç sonuçlar ortaya çıkmış. Eski sevgiliyi unutmak yaklaşık 4 yıl sürerken romantizm seviyesi yüksek bir ilişkiyi anlatmak çok daha uzun sürüyormuş. Bir izleyelim haberi. Bakalım siz ne diyeceksiniz? O hanımefendiye şunu söylemek isterim. Desene ki güzelim sen hiç yaşamamışsın. <laughs> Çünkü gerçekten duygu beslediğim bir ilişkiyi unutmak bir hafta sürmez herhalde, değil mi?
O aşk değil zaten.
O aşk değil, o bir meşk.
Meşk o. Meşk.
Peki.
Hedoizm, hazcılık o. O aşkı öyle tarif etmiyoruz. Ve ayrıca aşkın istatistiklere de katılmıyorum.
Öyle mi?
Tabii yok. Amerika'da yapılan bu illa doğrudur. Türkiye'de ve dünyada en iyi doğrular da istatistikte, en iyi yalanlar da istatistikte söylenir. Şimdi onlar öyle söyledi diye ben katılmıyorum. Acizane bu benim görüşüm.
Niye katılmıyorsunuz? Hangisine katılmıyorsunuz?
Şundan dolayı katılmıyorum. Aşk acısının insan vücudundan gitme süresi 6 ayla 1,5 yıl arasındadır. Peki biter mi? Bitmez. Alışırsın sadece. Unutmazsın. Yani insan unutmaz yaşamış olduğu bir takım şeyleri. Hani unutabilse keşke. Unutmak aslında Allah'ın yarattığı insanlara verdiği en güzel duygulardan bir tanesi. Düşünsenize unutmadığınızı.
İnsan unutandır zaten.
Evet. Nisyanla malüldür. Evet, doğru söylüyorsunuz. 6 ayla 1,5 yıl arasında bu normal seyrine iniyor. Çünkü
Ama yere yapışıyorsun ya 6 ayla 1,5 yıl arasında.
evet, hormonlar o seviyeye geliyor. 4 yılda değil canım, abartmışlar biraz. Ha, romantik ilişkiler zaten doğru olan tanım bu. Oraya katılıyorum. Şundan dolayı katılıyorum. Aşkta, sevgide ve evliliklerde anı yaşa, haz al, işte geleceğe geçmişi düşünme değil. Tam tersine o romantik ilişki dediği çok doğrudur.
Evliliklerde zaten romantik ilişki varsa ve birbirini anlamaya, birbirleri için bir şeyler yapmaya, zamanı yayarak bir takım hayaller, bir takım hedefler, evlilikten bir takım beklentiler ve bunun beklentilerin, hayallerin ve hedeflerin ve arzuların gerçekleşmesi için iki hanımefendi ile beyefendi arasında doğru ve düzgün bir ilişki kurulmuşsa, o ilişki yürüyorsa bu ilişkilerin ömrü diğerlerinden çok daha uzun sürer.
Peki bir telefonumuz varmış, alacağım ama almadan önce şunu sormak istiyorum size.
Evet.
Derler ki bazı uzmanlar diyor ki aşk acısı çekiyorsan çivi çiviyi söker.
İşte yeni gelen, geçen programda kısmen değinmiştik. Yeni gelen eskiyi unutturur. Fakat hani insanın yaşamış olduğu tüm duyguların içerisinde diyelim ki 10 tane, 20 tane, 30 tane, 40 tane. Abarttım attım da hani bir tane, iki tane aşk dediğin duygu bir tanesi çok güçlüdür. Elbette aşık olursunuz. Bir ilişki biterse, bitmişse başka bir ilişkinin başlaması kadar doğal bir şey olamaz.
Hı hı.
Başka bir aşk macerasının defterin açılması kadar doğal bir şey olamaz. Ama insan diyelim ki 4-5 defa aşık oldu. O 4-5 tanenin içinde bir tanesi gerçekten çok yakıcı olmuştur yani.
Peki ilişki bitirdikten sonra kaç ay süre verilmeli?
Kesinlikle 6 aydan önce, 6 aydan önce kesinlikle hiçbir hamle yapmamalı.
6 ay değil mi?
Çünkü yara sıcak olduğu için insan en büyük, en hatalı kararları o dönemde alıyor.
Boşandıktan sonra da böyle.
Tabii çok önemli. Hayır hayır. Şimdi mesela çok doğru söylediniz. Bunu açtığınızda iyi oldu. İnsan çok hızlı hareket etmemeli. Hemen karar almamalı. Olay biraz da az evvel ne demiştim? 6 ayla 1,5 yıl içinde. En ideal zaman dilimi bu zaman dilimi. Yani acele etmesinler. Ben sana gösteririm. Bak sen bana bunu demiştin ama bak ben neler yapıyorum. Böyle bir iddialaşma ve restleşme içerisine girmesinler. Olayı bir makul, sakin karşılasınlar. Kendilerinin başına, sadece kendilerinin başına gelen hadise değil bu. Dünyada herkes bunu yaşıyor. Makul bir şekilde çözüm yolu arasınlar.
Evet.